Hadi, hadi oğlum yaparsın Jonathan. Hadi oynayacaksın. Bu oyun böyle oynanır. Hadi Jonathan. Oo, arkadaşlar merhabalar. Siz mi geldiniz ya? Ben de Minecraft oynuyordum da. Vallahi ghostlarla falan savaşıyordum. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz arkadaşlar ya? Vallahi ben de iyiyim ya. Kanalı lütfen hemen şimdi aşağıdan hemen bak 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 tıkla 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 tıkla. Adamsın var ya. Ya var ya, beni mutlu ediyorsunuz ya. Olsun, yağmur yağsın. Bak şimdi ben ona bir hokus pokus yapıyorum. Hokus pokus. İşte bu kadar. Neyse arkadaşlar, ben bu evden çok sıkıldım. Çok büyük. Yani tek başıma da yaşadığım için bayağı büyük bir ev. Bu evi değiştirmeyi düşünüyorum. O yüzden bugün Ahmet Usta'yı arayacağım. Bir de Dubai çikolatası bayağı tuttu. Dubai çikolatası fabrikasının kapasitesini arttırmam lazım. Hayri Usta'ya özür dilerim ya. Ahmet Usta da kim? Hayri Usta'ya diyeceğim ki Hayri Usta bunun kapasiteyi arttır. Gerekirse patlasın diyeceğim, her yer çikolata olsun. <laughs> Ben şimdi bir Hayri Usta'yı arayayım bir dakika. Alo Hayri Usta, benim evin durağın önündeyim. Çabuk gel, seni bekliyorum. Çok acil, dünyanın parasını kazanacağım. Gel buraya. Evet, Hayri Usta gelene kadar arkadaşlar ben de şöyle bir bahçenin kapısını kapatayım ya. Rezilliğe bak ya, şuraya bak ya. Bir de bahçeyi bu kadar büyük yapmayacağım. Arka bahçem olsun istiyorum. Burayı böyle şey yaparım. Sit alanı yaparım. Otururuz yani. Hayri Usta hoş geldin ya. Neredesin ya? 2 saattir seni bekliyorum ya.
La uşağım kusura bakma ya. Driving var geldim ya. Geldim, patlama ne oldu söyle. Dubai çikolatası tuttu mi? Ulan hepsi çikolatası yapacaktın hani bana söz vermiştin de.
Ustam sana söz verdim de yani ama millet Dubai çikolatası yiyor. Ben ne yapayım şimdi yani?
Allah seni ne etmesin ya. Canıtın kardeşim benim ya. Yap bir güzel bir çikolata yap ya. Ya da Antep çikolatası yap diyorum sana ya. Geçen bölüm dedi sana Antep çikolatası olsun bizim olsun işte bir ya uşağım ya. Uy ya.
Neyse Hayri Usta, şimdi bizim işimiz şu. Benim kafamı görüyorsun değil mi? Böyle bu kafa yapısında biraz daha geniş, böyle çok simetri çok önemli değil. Biraz daha geniş böyle gene otoparkı olan, aynı bu şekilde otoparkı bırakmayacağız. Otoparkı öne alırız gerekirse. Otoparkı olan bir ev istiyorum usta. Bahçesi bu kadar olmasına gerek yok. Yani ev şuraya doğru falan, yani şurada falan olsun ev. Zaten alan çok büyük. Bakarsın arkasına da Starbucks patlatırım. <laughs> Ya da evin yanına. <laughs> Neyse ustam, şey yapacağız. Bir de evi yaptıktan sonra Dubai çikolatası fabrikasının kapasitesini çok arttıracağız.
Uşağım bak emin misin? Dubai çikolata fabrikasının kapasitesini arttırırsak vallahi de billahi de patlama olabilir bak. Ayrus da demedi deme ya.
Ustam olsun. Olsun, kefilim ben. Gerekirse sıkıntı yok.
La uşağım ha bu sinema niye battı?
Ustam o ya götüremedi Güllü, götüremedi. Evden çıkmıyor zaten. Evini ben magmaya gömdüğümden beri onun <laughs> işleri yolunda gitmiyor.
<laughs>
Neyse sen bana bugün içerisinde süre ver, ben onu hallederim. Dubai çikolatasının işini de yarına bırakalım, olur mu?
Tamam ustam olur. Sana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ben şimdi gidip Güllü'nün gönlünü almam lazım. Güllü'ye gidelim, gül alalım arkadaşlar. Bak Güllü'ye en güzel gidilir, gül alınır. Bir de buraya market lazım artık ya. Vallahi marketimiz yok. Bizim market almamız lazım şehre. Acaba Güllü nerede? Ulan hastanede mi acaba ya? Yok, burada yok. Güllü neredesin? Güllü neredesin? Güllü yeniye bakıyor olmasın lan kendine. Dur bakayım. Ah be Güllü, ah be Güllü. Oğlum neredesin ya? Allah'ım yarabbim ya. Kendini illa aratıyorsun ya. Burada mı? En son polislere gideceğim zaten. Okula mı gitti, ne yaptı ya? Aha. Güllü! Oğlum Güllü neredesin sen?
Buradayım Jonathan abi. Yani kendime yeni bakıyordum abi. Seni ev gördükten sonra ev gitti abi, biliyorsun yani abi. Garajsız olsun benim olsun abi. Araba mı ki zaten? <laughs>
Oğlum Güllü, sıkıntı yok. Ben senin kalbini kazanacağım. Bak sana ne getirdim.
Ne getirdin abicim ya? Bak heyecanlandım şimdi ya.
Oğlum sana gül getirdim lan, gül getirdim. Bak gene güllerini gömmüşsün, hemen bulmuşsun güllü evini. <laughs> Al, al oğlum al. Al, bu senindir.
Jonathan abi Allah senden razı olsun abi yani. Yaptın gene abiliğini ya. Büyüksün abi ya. Seviyorum seni Jonathan abi ya. Ne yaparsam yapayım hatalarımı kabul ediyorsun. Ben de senin hatalarını kabul ediyorum abi ya. Tam küçük bir oyun yaptın evet, sinemayı batırdın dün ama olsun abi. Sinema gene bizim abi, gene kazanırız abi ya.
Bir elmasa çalışacağım mı Güllü? <laughs> Like atmayı unutmayın.
Abi hayatta çalışmam ya. Vallahi Dubai çikolatası satmaya devam abi. En güzel o bırakıyor ya. Ben primimi alıyorum, kafam rahat abi ya.
Bana bak Güllü, bu arada Dubai çikolatası fabrikasının kapasitesini arttırıyorum. Böyle 2-3 katlı yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum ne olur ne biter ama. Allah, yağmur gene başladı. Kapat kapıyı. Kapasitesi arttıktan sonra 10 numara bir yer olacak. Çok daha fazla para kazanacağız. Sadece bizim şehrimizde değil, çevre illerdeki bütün şehirlere Dubai çikolatası ihracat edeceğiz oğlum.
Abicim bu harikaymış ya. Mükemmel bir haber abi bu yani. Ben şoförlük yaparım abi, bana araba verirsin değil mi abi, şirket arabası yani.
Veririm lan, veririm. Sana da şirket arabası söz. Ulan bizim yeni evde ne alemde acaba? Güllü dur şu yağmur dinsin de bir gidelim ya. Hadi Güllü yürü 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 yürü.
Geliyorum abicim ya.
Lan gelsene. Çakal ya, evin içinde ne dolanıyorsun oğlum, yürü. Gel hadi gel gel gel, vakit kaybetmeyelim ya. Arkadaşlar var ya, harika mı harika bir ev olacak. Ev oluyor, ben hissediyorum yani. Evet Gül, oha, iş makineleri girmiş bile oğlum devreye, baksana. Oha.
Evet abicim ya, yerle yeksan olmuş burası resmen, baksana ya, rezillik yani abi.
Lan ne rezilliği, 10 numara ev yaptıracağız diyoruz sana ya. Ustam kolay gelsin ustam. Ne yaptın? Vallahi bayağı ilerlemişsin ya.
Jonathan uşağım, şimdi buraya biz ektik komple, biçtik çimenlerini ektik. Şimdi senin evi yapacağız üstüne. Çok az bir zamanımız kaldı. 5-6 saate biter inşallah. Siz de ne yapın oraya? Gidin sinemada bir film izleyin de. Onu yapmaya o kadar uğraştık. Gidin bir izleyin, bir para kazandırın kendiniz. Hadi bakayım. <laughs>
Haklı lan. Yürü biz de filme gidek ha. <laughs>
Vallahi abicim gidelim, ben kendi sinemamda bir tane film izleyememiştim yani abi. Sinema seninken gideyim bana bir tane film izleyeyim abi yani.
Gel lan gel beleş gel.
Geliyorum abi, geliyorum.
Evet, ben yeni sahibiniz olarak sinemayı arkadaşımla geldim. Çalıştırın hadi bak.
Jonathan Bey hoş geldiniz Jonathan Bey. Şeref verdiniz efendim.
Eyvallah koçum. Hadi Güllü. Yürü gidiyoruz Güllü. Nereye oturacaksın Güllü? Şu arkaya gidelim gel. Gel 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 gel. Oğlum bu nasıl bir oturmaktır lan? Neyse. Neyse geliyorum bekle.
Tamam abi, bekliyorum abi, gel.
Arkadaşlar hemen şu filmi başlatayım. Lan film başlamış zaten. Cep telefonlarını bırakalım. Dubai çikolatalarını bırakalım. Evet film başladı. Tekrar başlattım. Allah! Ulan nasıl düştük ya? Güllü hadi ya. Kolay gelsin. Oğlum bana bak be, filme bak hadi. Oh be ne güzel film daha Güllü.
Evet abicim kesinlikle çok güzel bir filmdi yani. Çok beğendim yani. Sen daha geçen yarıda bırakmıştın abi. Keşke bırakmasaydın abi ya. Ben bayağı bayıldım abi.
Neyse önemli değil. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Kalk. Hadi yürü Güllü yürü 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 Güllü yürü yürü Güllü yavrum yürü. Fistanını sürü. Arkadaşlar evi çok merak ediyorum. Umarım olmuştur. İnşallah olmuştur ya. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Aha! Vallahi olmuş Güllü. Vallahi olmuş.
Abicim hayırlı uğurlu olsun o zaman abi yani ha.
Hadi gel. Oo ustam benim. Hayri ustam ya. Sen nasıl bir kralsın ya.
Hayır usta, yemin ediyorum başım döndü. Bu nasıl bir güzel ev ya.
Vallahi Hayri Usta çok teşekkür ediyoruz ya. Allah senden razı olsun ustam yani.
Uşağım lafı bile olmaz. Yani parasını aldıktan sonra ev yapılır. Bu arada Dubai çikolatası fabrikasını da fullledim. Sen start verdiğin anda tam kapasitenin 3 kat üstü çalışacak. Ama dediğim gibi uşağım dikkatli olmalısın. Çünkü her an patlayabilir. Çok ısınmaması gerekiyor makinelerin. Lütfen uşağım dikkatli ol, olur mu?
Olur olur hallederiz hallederiz. Benim borcum ne kadar sana?
Uşağım valla sen bana 64 elmas verdin mi burası yeterli olur da.
Vay benim ustam kıyak da yaptı. Veriyorum hemen veriyorum. Al ustam attım. Şöyle verdim ustam.
Allah senden razı olsun uşağım. Hadi kendine iyi bak, hoşça kal. Evde gene bir sıkıntı olursa biliyorsun numaramı ararsın. Öptüm, bye.
Vallahi ben de öptüm ustam. Allah'a emanet.
Yalnız Jonathan abicim ev gerçekten mükemmel olmuş ya. Ha bu arada biz daha çatı koymadık kardeşim Güllü. Çatı koyduğumuz zaman siz bitirelim, tam bitirdiğimiz zaman size haber vereceğiz ama acilinden teslim etmek ancak bu kadar oldu. Üst kat biraz yarımdır, haberiniz olsun.
Hiç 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 problem yok ustam. Gayet güzel olmuş. Hadi Güllü lan yürü.
Geliyorum abi, ev çok heyecanlıyım ya.
Oha kapı bile özel lan. Usta kapıyı bile özel yapmışsın.
Sen kimle iş ettiğini bilmiyorsun galiba uşağım. Tabii ki de özel yapacağım.
Hay Allah razı olsun. Baksana. Vay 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 vay. Gel gel Güllü gel. Oha. Oğlum içerisi çok güzel olmuş lan. Baksana kitaplıklar falanlar. Üst kat dedi. Üst kat dedi. Üst kat nasıl?
Oo, buraya bir duşakabin. Çatıyı daha yapmamış dediği gibi.
Yalnız abicim burası çok iyi güzel. Çok güzel olmuş abicim ya.
Sen de yaptırırsın, sen de yaptırırsın. Oo, burada, oo, benim oda burası. Belli oldu. Benim oda burası. Bak daha sandalye falan koymamış ama benim oda burası belli oldu. Vallahi var ya süper olmuş, süper olmuş.
Abicim gerçekten harika olmuş ya.
Vallahi çok beğendim. Vallahi burası daha kapalı. Burayı oda yapacağız. Yan taraf oda olacak. Ya da benim odayı genişletirim, bilmiyorum. Ya da çocuk odası yaparım. Belki küçük Johnny gelir kalır benimle. Ne diyorsun?
Vallahi abicim olabilir yani. Küçük Johnny senle kalmazsa ben kalırım abi ya. <laughs>
<laughs> Lan hoş lan. <laughs> Vallahi çok güzel olmuş ya. O ne lan? Oha! Kaç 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 kaç.
Abicim ne oluyor ya? Patlama sesleri duymaya başladım ya.
Lan fabrikayı mı çalıştırdılar? Eyvah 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 ya. Oğlum Güllü. Oğlum baksana paldır küldür her yere çikolata yağıyor. Havadan çikolata yağıyor.
Abi bence gidip senin çatısız eve çatı yapalım bir an önce, çok sıkıntı. İçerisi var ya çikolata dolar vallahi.
Haklısın, yürü gidelim. Yürü gidelim Güllü çok. Lan gelsene buraya ya, ne bekliyorsun? Yürü gidelim Güllü, yürü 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 kurbanı. Ey oha. Oha Güllü, görüyor musun?
Niye abicim? Oha evin abi çikolata olmuş abi. Dubai çikolatasına dönmüş abicim evin ya.
<laughs> Evi satalım mı Güllü? <laughs> Gel bakalım, gel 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 gel. Oha, evim Dubai çikolatasına dönmüş arkadaşlar. Yuu, oha.
Abi çok şanslısın ya. Vallahi evi satalım komple.
Vallahi arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Evim gerçekten Dubai çikolatasına dönmüş. Her tarafına bakıyorum şöyle. Lütfen videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dubai çikolatası evi olan Jonathan karşınızda. Buralar olmamış Allah'tan ama olur oralarda birazdan. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın bebeğim. Aman.